Hoş gelmişsiniz. Çeviriyor ona kutsal toprak diye. Bunlar hepsi Mescid-i Aksa'nın içine giriyor. Ee, Filistinli gençler yedi ay boyunca uğraşıyla yapılmış bu. Tabii en önemli özelliği ise Filistin gençler gizliden öyle ceplerine, ayakkabılarına, çoraplarına Filistin topraklarını saklayıp getirmişler. Bunun haricini Filistin toprağıyla yapmış.
Mescid-i Aksa'nın girişi, e, burada e, mescitte nama- namazlar kılınmıştır. E, kütüphaneler, burası mescit. Orada da e, Miraç e, olayı olmuştur.
Mescidimizdir. Yüreği yanık annelerin e, yuvasıdır, yurdudur. Kasımlarındır, Muhammedlerindir, Rıdvanlarındır, Yunuslarındır. Onların kanıyla buraya inşa olunmuş, hiçbir zaman devrolmayacaktır. Allah-u Teala'nın emrinden altında inşallah devam edecektir. Bura her zaman Müslümanların olacaktır. Bu emeği geçen bütün gençlerimizden Allah binlerce razı olsun. Şehit olanından, sakat olanından, hepsinden Allah-u Teala razı olsun. Bize de bu hediyeyi sundukları için Allah onlardan razı olsun.
Gerçekte zalimler öldü.